Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde altı virgül bir büyüklüğünde deprem meydana geldi ve İstanbul'da başta olmak üzere Marmara bölgesinde de hissedildi. N T V ekipleri ise bölgede. Merih Ak yıkılan binanın önünde yayına hazır. Baran Bila ise deprem endişesiyle geceyi dışarıda geçiren Balıkesirlilerin yanında. Önce deprem bölgesine gidelim. Merih Ak bizi bekliyor. Merih, notlarında neler var senden alalım lütfen.
Ata, depremin merkez üssü Sındırgı ve Sındırgı'da gerçekten saatler ilerlemesine karşı vatandaşların sokaklarda olduğunu görüyoruz. Ee, birçoğu farklı noktalarda arabaların içerisinde, e, yine birçoğu da özellikle bu yıkıntının olduğu noktadanın etrafında e, bekleyişlerini sürdürüyor. Yine depremin hemen ardından bölgeye çok sayıda arama kurtarma ekibi gönderilmişti. Sağlık Bakanlığı tarafından hemen bölgede bir çadır e, hastane e, kuruldu. Baktığımızda Sahra Hastanesi e, kuruldu. Yine arama kurtarma ekiplerinde e, bu bölgede bekleyişlerini e, sürdürdüğünü belirtelim. Bu az önce görmüş olduğunuz enkazda e, altı e, kişi enkazdaydı ki şu an Burak'ın gösterdiği binanın e, yıkılma riski olduğu bilgisini verdi arama kurtarma ekipleri. Bu yüzden de uzakta durmamız istendi. Bunun da bilgisini verelim ki hemen öndeki e, bina yıkılmıştı. Bu binanın neden yıkıldığına ilişkin tabii ki incelemeler devam edecek. Bir de ölüm var. Bu yüzden de savcılık tarafından buradaki yıkıntının soruşturulacağını belirtelim. Çeşitli iddialar var. Bunlardan bir tanesi e, kolon e, aşağıda dükkanına yer açmak için kolon e, kesildiği yolunda bir iddia var. Bunu da e, vurgulayalım. Tabii ki bunun doğruluğu olup olmadığı yapılacak olan incelemelerden sonra belli olacak. Buradan iki kişi kendi imkanlarıyla depremden sonra çıkmış. Dört kişi ise arama kurtarma ekipleri tarafından kurtarılmıştı. O dört kişiden seksen bir yaşında olan bir erkek vatandaş kaldırıldı hastanede, yaşamını maalesef yitirdi. Evet, görüyorsunuz bir bölüm Sındırgılılar burada hemen enkazın başındalar. Burada zaman zaman yapılan çalışmaları takip ediyorlar ki buradaki tek yıkılan binanın bu olduğunu belirtelim ve yine Sındırgı'ya baktığımızda da on altı binanın Sındırgı kent merkezi, Sındırgı ve mahallelerinde on altı binanın yıkıldığının altını çizelim ki bunlardan beşinde yaşam vardı. E, oralardakiler kurtarıldılar ama e, maalesef bir kişinin e, yaşamını yitirdiğini e, belirtelim. E, tabii e, saatler ilerledikçe Sındırgı'nın dışından da yıkım haberleri geliyor. Örneğin buraya çok yakın Bigadiç ilçesinde, Balıkesir Bigadiç'te bir e, binanın yıkıldığını biliyoruz. on dört tane yaralı var. Kepsut'ta e, iki evin kısmı olarak yıkıldığını biliyoruz. Dursunbey'de de e, bir evin kısmı olarak yıkıldığını biliyoruz. on beş kişinin Atatürk Şehir Hastanesi'nde ayakta tedavi gördüğünü belirtelim. Balıkesir'de özel bir hastanede üç kişi ayaktan tedavi gördü. Toplamda da yirmi iki bina şu ana kadar yıkılmış gözüküyor. Yani toplam yıkım binası bu. elli iki kişinin yaralandığı, bir kişinin de vefat ettiği yine AFAD verilerine yansımış durumda. Bundan sonra ne olacak? Sabah bekleniyor. Sabah saatlerinde den itibaren burada hasar tespit çalışmalarına başlanacak ki özellikle vatandaşların ihbarları var evleriyle ilgili. Bu ihbarlar alınacak. Bunun ardından da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan uzmanlar binalarda incelemeler gerçekleştirecekler ve binaların hasar durumuna göre de vatandaşlar evlerine ya girecek ya çıkacak. Ama geniş anlamda baktığımızda vatandaşların şu an için sokakta olduğunu söyleyelim. Yine biz buraya gelirken çok sayıda araçla vatandaşların ayrılmaya başladığını da belirtmemizde yarar var. Yani buradan ayrılıp çeşitli kentlerde yakınları olanlar da o bölgelere gitmiş durumdalar ve şu an için artık sabah bekleniyor açıkçası. Bunu da belirtelim. Hemen arka tarafta görmüş olduğunuz ışıklı yerde hükümet.
Evet, enkaz alanında inceleme çalışmaları da devam ediyor. Merih Ak'tan almıştık ve Balıkesirliler için de tabii zor bir gece. Şunu söyleyelim, başta Balıkesir olmak üzere sarsıntıyı, depremi hisseden tüm vatandaşlarımız için bir kez daha geçmiş olsun. Birçok kişi de geceyi dışarıda geçiriyor. N T V ekibinden Baran Bila da Balıkesir şehir merkezinde bizi bekliyor. Baran.
O ilk baştaki panik durumu tabii ki saatler geçtikçe bir parça azalmış vaziyette. Yine de tedbir amacıyla geceyi dışarıda geçirenler var. Balıkesir merkezi Bahçelievler Mahallesi'nde olduğu gibi. Şimdi yavaş yavaş detaylara bakalım. Özgür Özen ekranlarınıza getiriyor. Özgen Özel. Pek çok aile halen dışarıdalar. Her ne kadar görece artık serin de olsa bir parça burada kalmayı tercih etmişler. Çünkü çeşitli uyarılar var, çeşitli çağrılar var. İstanbullulardan bu akşam, düzeltiyorum, Balıkesir sakinlerinden bu akşam tedbirli olmalarına yönelik İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da evlerinizin durumunu gözden geçirin veya bunu göz önünde bulundurun şeklinde konuşmuştu. Şimdi ilçe merkezinde tabii ki daha hassas bir durum var. Bir bina yıkıldı. Öte yandan metruk binalar da yıkılmıştı farklı yerlerde. Örnek vermek gerekirse yine bu konuda çeşitli açıklamalar vardı. E, çoğunun metruk bina olduğu, yani kullanılmayan bina olduğu belirlenmişti.
Kırsal alanlarda, kırsal alanlardaki e, bu anlamlarda e, Sındırgı'daki e, ilçedeki arama tarama faaliyetleri sona erdi ve artık sonrasında daha genel bir duruma gözler çevrildi. Sadece Balıkesir'de değil, pek çok farklı ilde, neredeyse dokuz on ilde hissedilen bir sarsıntıdan söz ediyoruz. O yüzden bir panik durumu söz konusuydu. Hemen herkes kendini dışarı attı, güvenli bir alan bulmaya çalıştı veya toplanma alanlarına akın etti. Sonrasında da nasıl bir bu akşam aslında yol izleyeceklerini tartıştılar. Burada il sakinleri kimi evlerine geri döndü. Tabii ki şunu da belirtelim. Burada Sındırgı'daki kadar problemli bir durum yok. Hatta burada hasar alan herhangi bir bina, herhangi bir yapı görmedik. Ancak buna rağmen tabii ki pek çok kişinin toplanma alanlarına gitmesi yönünde çağrılar vardı ama artık gece saatlerinde ya evlerine geri döndüler veya araçlarında uyuyarak bu geceyi geçirmeye çalışıyorlar. Bir bölümü de işte şu an ekrana getirdiğimiz üzere çocukları olsun, aileleri olsun, yaşlılar olsun. Onlar da bir anlamda tabii dayanışma içerisinde onlar da güvenli bir alanda bekleyişlerini bu şekilde sürdürüyorlar. Şimdi gece durumu bu şekilde özetleyebiliriz. E, tüm artık açıklamalar yapıldı. Ne derece bir hasar var veya ne derece bir hasar yok şeklinde. E, bu anlamda yirmiye yakın e, metruk binalar ağırlıklı olmak üzere e, çökmeler söz konusu veya ağır hasar alan binalar var. Fakat e, asıl hasar tespit çalışmaları sabah saatlerinde biraz daha netlik kazanmış olacak. Artık e, günün ağarmasıyla birlikte, e, günün ışıldamasıyla birlikte bu alanlar daha net gözlemlenebilecek. E, Çatlaklar var bazı evlerde, özellikle köy evlerinden bahsediyoruz. O çatlaklar bir sıva çatlağı mı veya o yapıda oturmaya müsaade etmeyecek kadar artık bir sıkıntı mı söz konusu veya onarımla, güçlendirmeyle o alanlar eski haline döndürülebilir mi? Bunlar teker teker kontrol edilecek. Bu anlamda yapılacak bir hayli iş var. Fakat bir kez daha vurgulayalım. Bunun için artık sabah saatlerini beklemek gerekiyor.
Baran, bir de şunu merak ediyorum tabii, e, vatandaşlardan birçoğu en azından Balıkesir'de bulunan e, geceyi parklarda, bahçelerde ya da dışarıda güvenli bir şekilde buldukları alanlarda geçirecekler anlaşılan. E, Senin gözlemlerinde de bunu da tabii aktarabiliriz izleyicilerimize. E, Gıda gıda takviyeleri bakımından evet.
Güçlükle duyabiliyorum seni ama evet, yani buradaki tabloyu açıkladık. Parklarda, bahçelerde geçiriyor vatandaşlar ve bu anlamda tedbirler alınmış durumda. Biraz daha izlenimlerimizden bahsedelim aslında. İstanbul'dan buraya birkaç saat içerisinde geldik. Bu alanda da bu, herhangi bir sorun yoktu ulaşımda. Herhangi bir yığılma,